Evet arkadaşlar, yani garip bir şekilde son yaptığımız yeni bir dil videosu biraz popüler olmuş ki süresi de uzundu yani, ona rağmen bu büyük bir başarı, sevindirici bir şey. O yüzden tamam, Çince sözlüklerden başlayıp bir tane daha yeni bir dil videosu yapıyoruz. Çok geniş kapsamlı bir konu ama güzel bir konu aynı zamanda da. Ya Çince öğrenmek de eğlenceliymiş. Herkes aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Bu başlığı kullananlar bile var. Şöylece Çince, İtalyanca, bir tanesi orada. Üçüncüsü de bu jumbo kitapların arasında yani kendini gösterirse bulacağız yani. Üçüncü Çince sözlüğümüz neredesin sen ya? Çoğu insanda bir tane bile yok biliyorum, fark ettim. Neyse, kötü hissetmeyin arkadaşlar, zaman içinde olur. Derken şunları gösterelim. Garip garip gürültüler gelmeye başladı yan odada. Şanssızlık, başka bir şey değil. Talihsizlik arkadaşlar. Ben planlamadım böyle olmasını. Ama şu an videoyu durdursak mı bilmiyorum ki. Bir dakika oldu. Bu sesten rahatsız oluyor musunuz bilmiyorum. Burada daha çok görsel şeylere odaklanıyorum. Bu arada diplomaları hızlıca gösterelim de. Şöylece birincilik onur belgesi, Duke Üniversitesi diploması arkadaşlar. Şurada plaket. Ya daha çok görsel bir video bu. O yüzden ben pencereyi kapattım ama burada sarı fare önemli bir fare. Her tür fare var maşallah. Evet, dünden de videolar var arkadaşlar. Bu kadar videoyu nasıl yükleyeceğiz bilmiyorum ama en azından yanında bir şeyler taşımamak gibi bir özgürlüğüm olabilir yani bu kadar. Baksana, jumbo biyoloji kitapları bayağı jumbo arkadaşlar. Ha tamam, Çince sözlüğü bulduk. Bu sözlük önemliydi. Bir bu sözlük önemliydi. Bir de biraz önceki yeşil sözlük. O da sanırım çok uzak bir yerde değil. Burada tam yan yanalar. Problem yok. Bu iki sözlük önemli arkadaşlar. Şöyle bunlarla bir poz verelim. Ben arada bir Çince video da yapıyorum. Bu arada dün Çin dili edebiyatı okuyan bir arkadaşla bu vakitlerde muhabbet ettim. Bayağı güzel muhabbetti. Daha doğrusu Çince öğreniyor kendisi de. Kaynakları falan ya Çince'yi bayağı konuştuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de orada daha büyük jumbo sözlüğümüz var Çince. Çince ders kitapları da var. Altta şu Japoncalarla yan yana arkadaşlar. Şurada bir yerde ya da şurada da olabilir. Şunun arkasında bir yerdeler yani. Japonca, Çince, Korece her dilden malzeme var arkadaşlar.
Bu videonun süresini ne kadar yapalım ki? Bu da 7 dakikayı geçebilir ya biraz. Şu gürültü giderse uzatalım, gitmezse kısa tutalım. Aha gitti. Sanki bizi duymuş gibi kıslar vallahi, yemin ederim çok güzel oldu arkadaşlar. Sözlüklerimizi bir kez daha gösterelim. Bu Çince sözlükler önemli. Büyük olan daha da önemli. Bir de şu sarı fare önemli. İşte Hollandaca gramer kitabı önemli. Sağ olsunlar izliyorlar. Bu serinin 2, 1 ve 2'sini de söylüyorum. Help serisi Zal ik jou even helpen. Ortada 1 ve 2'si de var kapakta, iç kapakta arkadaşlar. Bunları bulursam sizinle paylaşacağım. Can't you me helpen? Can't you help me? Bak İngilizce ne kadar benziyor. Help you me even. Tamam mı? İkincisi biraz daha yani kafa karıştırıcı bir cümle. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir Almanca sözlük var. Pons en önemlisi şu köşedeki. Lehçe sözlüklerimiz var arkadaşlar. Lehçe aslında gramer kitap, yani Lehçe öğreten kitap da var burada. Felemenkçe gibi. Onu bu videoda gösterebilirim aslında. Buralarda geziyordu. Normalde ben onu çok bilmiyorum, sanki diğer kitapların arasına karışmış gelmiş arkadaşlar. Davetsiz misafir gibi. Ama o kitap güzel bir kitap buldum bak. Yakında, bayağı da yakındaymış ya. Bu kitap harbiden bak sempatik bir kitap. Polish doesn't bite diyor. Size Lehçeyi öğretiyor sayfa sayfa. Ben üşenmeden bir yıl aldım yani Lehçe arkadaşlar. Bir yıl boyunca öğrendim yani. İki farklı ders. Yani o kitap biraz daha mı siyah beyazdı bunu? Formatı garipti yani. Biraz sürekli alıştırma yaptırıyordu. İşte genelde Slav dillerinin mantığı birbirine benziyor. Bahsediyor Slav dillerinden arkadaşlar. Derken bir konu daha var galiba işlememiz gereken. Neyse bu video bilmiyorum ki, diğer video uğur getirdiği için 6.53'e yakın mı yapalım arkadaşlar? Hatta 5.57 falan, 6'ya yakın bir şey yapalım bunu. Ama konuşacak çok konu var. Bakın Japonca sözlüklerimiz var. Evet. Arkadaşlar aktif olarak şu an 6 dil öğretiyorum ama bu sayı yükselebiliyor 13'e kadar falan. 17'ye kadar falan. O yüzden 31 dil biliyorum. 6 dil yani 13 dil öğretiyorum gibisinden ya da 29 dil biliyorum. 11 dil öğretiyorum yaparım ya, o daha kolay.
Zaten yani bu İskandinav dillerini, Latin ve İskandinav dillerinden toplam 17 dil çıkıyor arkadaşlar. 29 biliyorum, 17 dil öğretiyorum, yapalım. Hiç sınav diline falan gerek kalmıyor ya da Letonca, Litvanca falan. Tamam mı? Biraz bu videonun sonuna da eklemiş olduk ama neyse, bunu bence direkt 6.30'da bitirelim arkadaşlar. 6.31 asal sayı, 115. asal sayı. Sonra da o videoyu yapıp buradan kurtulalım. İyi günler. Have a nice day. Bye.